Hadi o zaman biraz bir The Finals oynayalım ya. Hı? Light build'le. Bir deneyelim bakalım ya. Hı? Birkaç tur ısınalım. Nasılsınız dostlar, arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Farklı içeriklerin geleceğini söylemiştim. The Finals da bunlardan biri. Hızlı FPS oyunlarını severim. Oynayabildiğim kadar severim. Ben girip birkaç maç attım açıkçası, video çekmeden önce. Hala da elimin ısınması lazım. Bakalım görelim, umarım güzel maçlar, güzel sahneler, güzel anlar yakalayabiliriz ki sizlere de bir içerik çıkartırım efendim. Oyun ücretsiz bu arada. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz oyunu. Ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Bayağı zevkli ve eğlenceli bir oyun olmuş arkadaşlar. Yeni çıktı diye hatırlıyorum zaten full sürümü. Full sürümde mi onu da pek hatırlamıyorum ama Game Awards'ta görmüştüm. Onun öncesinde de tabii ben bunun betasına falan başvuru yapmıştım fakat askere gittiğim için oynayamamıştım. Hazır böyle bir oyunumuz varken, özellikle hızlı bir FPS oyunumuz varken neden oynamayalım efendim? Neden bunu sizlere sunmayayım? Hadi bakalım. Girerse oynayacağız eğer inşallah. Ne varmış? 2 adet medium. Ben bu build'leri medium light okunduğu gibi heavy falan diye adlandıracağım artık. Light oynuyorum. Olmazsa video içerisinde zaten medium'a da geçiş yaparım. Heavy oynamak <laughs> istemiyorum. Tank sevmiyorum. Ağır karakter sevmiyorum. Ama tabii ki de eğer izlenirse, beğenirseniz heavy falan da şey yaparız. Ayar çekeriz, onlara da oynarız yani. Hadi bakalım. Umarım rezil olmam. <laughs> Evet. FPS'te bir düşüş var. Sanırım biraz daha iyi herhalde ya. Oyun hakkında çok fazla bir bilgi vermeyeceğim. Eğer isterseniz oyunu da tanıtabilirim tabii ki. Mekanikleriyle alakalı zaten görünce muhtemelen mevzuyu ayıkacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Bir FPS düşüşü var. Neden olduğuna dair hiçbir fikrim olmasa da. Arkadan geliyor ses de, bu kulaklık çok da ses kasmak için sağlıklı bir kulaklık değil ya. Çok da kaliteli değil yani. Daha adam göremedik. Gördük de adam vuramadık. Tabii bir kişi daha vardı solda. Tavuk bıçak kullanıyordu herhalde. Biraz canımızın toparlanması lazım. Kaç kaç abi kaç. FPS'in böyle düşük olması biraz üzücü. Böyle değildi bu kadar bir düşük FPS almıyordum. Ya FPS gözükmüyor ama bir oynanışta bir şey var. Bir kasıntı var yani. Muhtemelen videoda da anlarsınız siz onu. Ah ah ah.
Teşekkür ediyorum. Abi şu üstümüzdeki parayı aslında güzel. Arkamızdan geliyor bir tane. Yani en azından öyle duyuyorum sesi. Onu da aldık. Burada da var abi. Bizim buradan bir şekilde kaçmamız lazım. Nasıl yapabiliriz onu? Böyle yaparsak. Arkamda gibi sanki. Ama bu sesler de çok karışık be kardeşim be. Bir kulaklığı bir değiştirsek fena olmaz gibi sanki ya. Eski kulaklığa geçiş yapsak mı acaba? Depozit yapabiliriz aslında ya. Biraz da objektif kasabiliriz. Oyunun amacı o zaten. Buradasın abi. Duyuyorum seni. Burada olduğunu duyuyorum. Ah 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 ah. Bizimkilerin yanına gitsek çok uzak be. Bir de hiç objektif yapmamış bizimkiler ha. Yapmamışız yani, baksana sıfır şu an. Hemen şuradan aslında. Güzel. En azından yapmış olduk. <laughs> Yapmadık demeyiz yani. Ses nereden geliyor abi? Anlayamıyorum ki anasını sat. Sen ne diyorsun ya? Ah paraya var ya, kandık paraya kandık. Toplarım dedim herifi de vururum dedim. Sen kimsin la birader, sen nasıl vuruyorsun herifi? Derler adama, dediler de zaten. Bizim lavuklar para toplamıyor ya. Yani para objektif yapmıyorlar abi. Adamlar yeminle objektif yapmamaya. Ben bir belki hani bir yapayım, belki bir ittiriş sağlarız heriflerde yapar mı yapar. Abi adamların umurunda değil. Herifler kill oynuyor da çok da kill de alamıyorlar aslında. Bir dakika.
Is a walking gold mine. It's either bang or bust for
Evet. Yakalayamadık herifi.
Abi müthiş bir aim'im var ya. Gerçekten müthiş bir aim'im var. Vuramıyorum herifi. Geliyor. Kaçamadım. <laughs> Beceremedim onu. Eli bayağı birbirine dolandı ama bunlar tabii ki de zamanla oturacak. Siz merak etmeyin yani, inşallah yani oturur. Bizimkilerle hiç beraber oynayamıyoruz ya. Sonunda yapmış biri bak. 6K bir para yatırmış. Depozitlemiş onu. Bir gelişme var. Var bir gelişme var bizimkilerde. Benim de bu maçtan sonra şu FPS problemine bir el atmam gerekiyor gibi sanki. Korktum lan. Yok abi. Biraz da belki sniper oynayıp. Aa! Düşme. Neredesiniz abi? Güzel, bizimkisi halletti onu. Asist yazdı bize. Ne yapıyor ki o? Sen ne yapıyorsun biraderim ya? Aha çarptı lan birini. Gördüğünüz üzere objektif yapmak gerekiyor tabii ki de. Evet dostlar, arkadaşlar, daha fazla Finals içeriğinin gelmesini isterseniz eğer lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Ben oynarken çok keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır dediğim gibi. Eğer gelmesini isterseniz like atabilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla Finals içeriği çekeriz. Neden çekmiyorum efendim? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içerikte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.